Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Harika bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Üç Kuruş dizisinin tanıtımı çıktı. Herkes diziyi sabırsızlıkla beklediler ve dizinin fragmanı çok izlendi. Sabırsızlıkla dizinin yayınlanmasını herkes bekliyor. Ve büyük bir kitleyi artık kendisini çekmiş durumda. Arkadaşlar, dizinin fragmanı gerçekten de harikaydı. Ve böyle görünüyor ki dizi çok iyi bir dizi olacak. Çok iyi reyting verecek. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ekim ayının sonlarına doğru dizi yayımlanacaktır. Sizlerle diziyle ilgili harika bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda görüşürüz. Sağ olun.